Uçağa binmemeye karar verdi. Eğer ki Mehmet Sedef, yirmi altı yaşındaki Mehmet binseydi uçağa kalp krizinden gidecekti. Çünkü o anlarda kalp krizi geçiriyordu. Ve işte biz de Şule Öztürk bu konunun uzmanını buldu, kalp cerrahını buldu. Kalp krizi nasıl anlaşılır? Hangi ağrı göğse girdiğinde kalp krizi olarak algılanması gerekir? Bu sorunun cevaplarıyla döndü haber merkezi.
Uçağa binmiyor. Binmiş olsaydı.
Kaybederdik. Büyük olasılıkla kaybederdik.
O an verdiği karar yirmi altı yaşındaki futbolcunun hayatta kalmasını. Sedef'in kalbine giden üç damarı tıkanmıştı. Kalp krizi geçiriyordu. Yaşının genç olması ölüm riskini daha da arttırıyordu. Kalp krizi geçirdiğini anladı, soğukkanlılıkla önlemini aldı.
Genç hastalarda ani kalp krizleri yüzde seksen maalesef ölümle sonuçlanıyor.
Süper Lig'de top koşturan Mehmet Sedef Konya'daki maçtan sonra uçağa binecekti. Kalbimde ağrı var dedi. Ambulans istedi. Son anda verdiği uçağa binmeme kararı onu hayatta tuttu. Kalp krizi geçirdiğini anlamıştı. Herkes anlayabilsin diye de kalp damar cerrahı Yusuf Kalko anlattı.
Kalp ölürken de şiddetli ağrı yapıyor. Ağrı şokuna bile girebilirsiniz. Ağrı şokundan bayılabilirsiniz. O kadar şiddetli ağrı olur.
Aslında kalp haber veriyor. Yürüyüşlerdeki, hareket sırasındaki ağrılar ilk belirtileri.
Hasta yürürken hafif göğüs ağrıları hissedebilir.
Kalp krizi anındaysa ağrı dayanılmaz oluyor. Hiç geçmeyen, şiddeti sürekli artan göğüsteki ağrı kalp kriziyle son buluyor. Hasta kalp krizi geçirdiğinde de yapılacaklar çok net.
Solunumu durabilir, dili geriye kaçabilir, yuttuğunu kusabilir ve bunu akciğerine kaçırabilir. O yüzden hastayı yan çevirebilirsiniz. Eğer kalbi durmadıysa hastaya göğüs masajı ya da kalbine şiddetli vurmak tehlikeli olabilir.
Çok şiddetli ve kesintisiz kalp ağrısı çeken hemen önlemini almalı. Futbolcu Mehmet Sedef öyle yaptı, hayatta kaldı.